Kimden gelirse gelsin, sıkılmalar, sıkıntılar, insanı sıkmalar, olgunlaşmanın en önemli yollarındandır. Öyle olmasaydı Allah en sevdiği ibadını adeta bir hamur teknesinde yoğurduğu gibi yoğurmaz veya yoğrulmalarına meydan vermezdi. Bir de böyle negatif yönden tazikler, ezilmeler, sıkıntılar, bir yönüyle arzumuza göre yaşama imkanlarından mahrum bırakılmalar. Orada da Cenab-ı Hakk'ın muradı sübhanesini arzularımıza tercih etmemiz lazım. İşte böyle bir aşk, böyle bir şevk bence. Allah'ın izni inayetiyle kim ne derse desin aldırmadan, gönül koymadan herkesin bildiği bir şey vardır. Herkesin bildiği bir şey vardır. Çok kötü şeyler duyabilirsiniz. Rica ediyorum ben. Aynı ile mukabelede bulunmamak lazım. Aynı ile mukabelede bulunanlar, şimdi bu Twitter, Twitter diye bir şey, Allah belası şeyler var. Allah'ın belası mı, Allah'ın rahmeti mi? İyi şeylere tercüman olurlarsa Allah'ın rahmeti. İnsanları birbirlerine düşürüyorsa Allah'ın belası. Bela olduğu yerde Allah yerin dibine batırsın. İnsanları sevdirdiği, kaynaştırdığı, uzlaştırdığı yerde de Allah derecesini yükseltsin onun. Şimdi birbirlerine atıp duruyorlar. Atma yani orada. Attım diyor zaten. Atıyor. İnsanlar da o atmalara geliyor. Bu defa onlar da atmaya başlıyorlar. Atma kelimesini Türk dilinde bir şey, doğru olmayan bir şeyi konuşma böyle, iddialı konuşma, mübalağalı konuşmalar karşısında biz vatandaşız, atma deriz ona. İşte orada böyle atıp duruyorlar. Mesela diyebilir ki bir tanesi maske düştü. Ama birader kurban olayım sana, sen müminsin böyle deme yani. Eğer Kıtmir'in maskesi olsaydı kırk seneden beri ehli dalalet onun yakasından elini çekerdi. Ben altmışta da preslendim, yetmişten de preslendim, seksende de preslendim, yirmi sekiz Şubat'ta da preslendim ve şimdi de burada, orada probleme sebebiyet vermemek için Davut Sıla hissiyle içim yanıyor. Oradaki kaldığım yerleri, tanıştığım arkadaşlar düşündükçe burnumun kemikleri sızlıyor. İç kaderi itiraz, iç kaderi itiraz duygusuna kapılırım diye mevzu değiştiriyorum. Yer değiştiriyorum, başka şeye kaçıyorum. Ama sana demiyorum, niye senin yakana elini uzatmıyor?
Hazreti Musa yakasını hiç başkalarının elinden kurtarabildi mi? Hazreti İsa kurtarabildi mi? Efendimiz kurtarabildi mi? Geldi geldi halk ifadesiyle bağışlayın, tebelleş oldular. Bence sen kendi durumunu bir kere daha gözden geçirmen lazım. Ama bana kalırsa ben şu dediğim şeyleri de dememeliyim. Bu kadarcık olsun, mukabelede bulunmak suretiyle nazargâh-ı ilahi olan bir kalpte rahneler açmamalıyım. Esas bu. Öyle davranmalı, incitmemeli. Geçen de dediğim gibi kırılsak da kırmamalıyız. İncinsek de incinme, incitmemeliyiz. Bence hep gönül alıcı bir tavırla hareket etmeli. Nazargâh-ı ilahi olan kalplere katiyen dokunmamalıyız. Kalp arş-ı Rahmandır, onu yıkmak vebaldir, hizlandır diyor Alvar İmamı. Nazargâh-ı ilahi. Daha niceleri onunla alakalı neler söylemişler. Evet, geriye dönelim. Meselelerimiz bir taraftan kitap, sünnet, icma, kıyas, istihsan, maslahat-ı mürsele, bir taraftan aklın istihsan ettiği şeylerse şayet ve maşeri vicdan buna evet diyorsa, bazıları itiraz edebilirler, hoş görmeyebilirler. Efendim, biz o hoş görmemelere karşı hoş görmeme tavrıyla mukabelede bulunmamalıyız. Eyvallah demeliyiz.